Dilan Polat ve Sıla Doğu hakkında gözaltı kararı verildi ve Çağlayan Adliyesi'ne getirilmeleri bekleniyor. Aslında tahliyenin ardından uzun bir süre Dilan Polat sosyal medya paylaşımları yapmamıştı. Ama Engin Polat'ın tahliyesinin ardından eski paylaşımlarına devam etti ve son olarak da tahliyesini kutlamak için bir parti düzenledi ve bu düzenlenen partide Sıla Doğu'yla, kardeşi Sıla Doğu'yla bir görüntüsü e, kaydedilmişti. O görüntülerin hemen ardından sosyal medyada paylaşılmasının hemen ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca bir soruşturma başlatıldı. Sosyal medyada Sıla Doğu ile Dilan Polat'ın görüntülerinin incelenmesi sonucu Dilan Polat ve Sıla Doğu'nun Beşiktaş'ta bir eğlence mekanında gerçekleştirildiği anlaşılan eylemle ilgili hayasızca hareket suçundan bir soruşturma başlatıldı. Savcılık reysen bir soruşturma başlattı ve o kapsamda da Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu hakkında gözaltı kararı verildi.